İyi misin biraz daha?
Değilim. İyiyim, iyi değilim. Gözümüzün önünde kardeşimiz gitti. Benim nefesim kesildi. Can yoksa bizim yuvamız mavuz yok.
Hasan. Hasan gel buraya. Hakimi duymadınız mı? Bitti, geri dönüşü yok demiyor ki. Her şeyi yoluna koyarsam tekrar velayetini alırım kardeşinizin. Can tekrar eve döner. Yani bu böyle gitmez.
İnşallah.
Oğlum şu anda tek derdim Can. Ona yetişmem lazım. Çocuk zaten hiçbir şey anlamadı. Eğer bir şey konuşmak istiyorsan sonra uzun uzun konuşuruz.
Hasan biz de yardım ederiz demek istedi. Anamızın dediği gibi birbirimize tutunacağız. Zaten başka kimimiz var ki?
Rahmetli babam olsaydı. Keşke olsaydı. Hiç bugünkü kadar eksikliğini hissetmemiştim onun, biliyor musun? Hiç.
Oğlum ben de çok isterdim. Babam başımızda olsun, bizi koruyup kollasın çok isterdim gerçekten. Ama ne yapalım? Takdiri ilahi.
Babam ölmüş olabilir. Tamam. Ama bizim hala başımızda bir erkek var. Ben varım.
Ana, sen şu yeni apartmanı bir arasan. Yani perişan olduk. Bu halde nasıl taşınacağız? Ya bir günden de herhalde kapıcısız bir şey olmaz.
Kızım erteleyecek halimiz mi var? Allah yardım etti de bulduk o işi. Bugün başlamamız lazım. Siz gidin evi toplayın. Tamam mı? Oğlum, duydun mu beni? Kardeşine yardım edeceksin değil mi?
Edeceğim. Edeceğim tabii.
Tamam, ben dedenize gidiyorum kardeşinizin peşinden. Dediğim gibi.
Genç, iki kişi uzatır mısın?
Hasan durağa geçti. İnmeyecek miyiz?
Yok, inmeyeceğiz. Seyit abinin oraya gideceğiz. Sağ olsun araba ayarlamış. Al dayı al. Al. Araba ayarlamış. Gideceğiz, eşyaları atacağız. Oradan da gideriz nereye gideceksek. Sonrasına bakacağız.
Ya Hasan sen anamı bilmiyor musun? Şeyma mı neyse adı. Şeytan sıfatlı. İnandın mı gerçekten Kadir abi?
Neyi? Neyi biliyorum Bedriye? Kadir abine de başlayacağım şimdi. Oğlum çeksene şu şalteri.
Allah'ım. <clears throat> Bak Bedriye, çok sinirliyim tamam mı? Çok kızgınım. Ama işin acı tarafı sadece dedemlere değil. Herkese çok kızgınım. En çok da anama. Şunu bak yani.
Çıkmazsana.
Abi biz inelim müsait bir yerde. Bedriye, sen burada bekle. Ben Seyit abiye haber vereyim.
Tamam.
Tamam.
Abi Gökhan.
Merhaba. Ne haber? Nasılsın? Ne oldu? Hasan'ı da aradım açmadı. Ne karar çıktı mahkemeden? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Hakim Hasan'la beni anneme verdi.
Ne güzel işte.
Ama canımı dedemlere verdiler Gökhan. Canımızı ayırdılar bizden. Ben ondan hiç ayrı kalmadım ki. Daha küçücük o. Başına bir sürü şey geldi zaten. Ya bir de bunlarla nasıl baş edecek? İçim yanıyor ya. Kimse benim kardeşime acımıyor mu?
Zenginler parayı bastırdı mı garipler ağlar. Tek başına ayakta durmaya çalışan bir kadın bulmuşlar. Eziyorlar.
Abi aslında mesele tam da öyle değil.
Anlamadım. Hasan. Dökül.
Bu Kadir var ya, avukatı. Uzun boylu adam.
Hı, var.
Anamın eski arkadaşı. Ta Foça'dan. Allah var. Bize çok yardım oldu. Yeri geldi sahip çıktı. Yeri geldi eksiğimizi tamamladı.
Helal. İnsanmış.
İnsan. İnsan abi de bunun bir de bir karısı var. Tam benim anama iftira attı mahkemede.
Hiç öfkelenme.
Gördüğüm, duyduğum kadarıyla namuslu, akıllı, kendini bilen bir kadın senin annen. Öyle iki tane iftiraya pabuç bırakmaz. Sen de bırakmayacaksın.
Abi benim kardeşimi aldılar.
Ya öyle hemen havlu atmak yok. Daha maça yeni çıktık. Bizim bir Naci abi var. Sıkı avukattır. Senin Kadir biraz dürüst. Bu işin piri, pisliği. Gider ona bir danışırız. Tamam?
Abi eyvallah. Vallahi eyvallah gerçekten.
Eve giremem ben artık. Güzel yemeklere de veda ettik. Açlıktan sırtım karnıma yapışır yine. Hele senin ilk yardım olayın. En iyisi yolda yürürken bile dikkat edeyim.
Ya böyle konuşma. Anam da seni çok sevdi. Ne zaman istersen gelirsin. Hem sen bizim evde Hasan'ın kardeşi sayılıyorsun.
Senin?
Geliyorlar.
Abi. Biz gidiyoruz eşyaları yüklemeye.
Tamam. Ben de geleceğim.
Yok abi sen zahmet etme biz hallederiz.
Ya daha muhabbet tellenmedi çocuk. Duymuşsundur. Grev bitti.
Nasıl abi? Of be. Vallahi biraz da böyle iyi şeyler gelsin bizim tarafa. Çok sevindim abi.
Biri Erdal'ın bilgisayarından bilgileri indirmiş. Sonra da senin o avukata üfürmüş. Tabii bu bilgiler senin için eskidir. Değil mi? He. Ne yapalım? Takalım mı yakana zafer nişanını?
Vallahi abi Gökhan'a da takacaksan olur.
Takacağım. Gökhan'a da takacağım. O kasa.
Abi bak Allah yardım etti de sana mahcup olmadım. Gökhan'la aldık bilgileri. Ben de Kadir Efendi'ye verdim. O halletmiş demek ki. Sebep olduğum şeyi temizledim abi. O kadar.
Çok özet oldu. Anlatın bakalım yolda. Şu Erdal'ı nasıl hacamat etmişiz.
Gel. Sen arkaya mı bineceksin?
Aynen.
Gel Bedri.